Abi istediğin kızı getirdim.
Adamlarıma zorluk çıkartmadan geldiğin için teşekkür ederim Ayşe. Kim olduğumu biliyor musun?
Tanıyorum sizi. Siz Zımba Kemal'siniz. Fotokopiciler kralı.
Lafı çok uzatmayacağım Ayşe. 26 fakültenin fotokopi işlerini aldım ama her sene vize dönemi tıp fakültesi için bir savaş çıkar. Sen tıp fakültesinin bölüm ikincisiydin değil mi?
Evet, bölüm ikincisi.
Evet, dinle bakalım.
Abi beni öldürürler. Veremem notları size, yapmayın.
Bu kim?
Aa Burak, bölüm birincimiz.
Doğru bildin. Kartuşa boğun. Artık bölüm birincisi sensin. Notları bize ver, biz satalım.
Peki ya kabul etmezsen?
Bu soruyu daha önce sormuşlardı. Ne cevap vermiştik?
Bir topak A4 kağıdı yedirdik ama ağzını kullanmadan.
Notları bekliyorum. Hadi derslerini çalış. Bana biraz pompalayın.
Pompalayayım abi.
Ali, Ertan'ı camdan alsana kanka, atlamadıysa insin. Günahmış. Çalışacağız beyler artık, başka şansımız yok.
Ne yapıyorsun Osman?
Ayağımın altı kaşınıyor.
Çıkar öyle kaşı.
Çıkaramıyorum çünkü. Ah! Ah! Kalem nerede?
Ne kalem oğlum? Ne yapıyorsun oğlum?
Ah!
Ah lan! Ah! Ne oluyor oğlum?
Şurayı kaşısana. Sol, sol. Yırt. Yırt. Ah! Tamam.
Ne yapıyorsun lan burada?
Ha?
Ne yapıyorsun?
Şey yapıyorum.
Yapıyorsun bir şey yapıyorsun.
Hayır bir şey yapmıyorum.
Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Osman öyle?
Götümü kaşıyorum, kaşındı da.
Hadi ya.
Ah bir kaşısana şurayı.
Lan salak salak konuşma Osman.
Hadi be, Parmak at şuraya.
Götün niye kaşıyor? Ay. Canımı nasıl sıkıyor Osman belli değil ha.
Ah rahatladım be. Oh.
Gece 0.30 ile 2.30 arasında su içmeyin çünkü ayın çekim kuvveti artacak ve aya çekilirsiniz. Denizde gel git görenler falan <laughs> bilir bunu. Arkadaşlar 0.30'da ay dünyaya çok yaklaşacak ve radyasyon en üst seviyeye çıkacak. Radyasyondan korunmak için Dilberay'dan tavukları pişirmişim söyleyin. Alfa, beta, gamma ışınları vücudunuza dokunmaz, paylaşın. Arkadaşlar gece 0.30 ile 2.30 arasında sakın bir şey yemeyin. Bugün ay dünyaya çok yaklaşıyor ama onunla bir alakası yok. Kilo yapıyor yani, onu <laughs> demek istedim.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece.
İnkar Usta, kıl sizden mi düştü? Bak bir, yemeğe bizden kıl düşmez. Neden? Çünkü zaten bu yemek yer çekimsiz ortamda yapılıyor. Yani bilimsel olarak düşmesi imkansız. Anlatabiliyor muyum? Ha bu yeterli gelmediyse bana bir bak şu sterilizasyonuma, kafamda bone var. Ha bu da mı yetmedi? İşletmemizin sahibi zaten bütün personeli lazer epilasyona gönderiyor düzenli. Geçenlerde bir müşteri inatlaştı. Aldık yemekteki kılı FBI'ye kriminal rapora gönderdik. Adam biftek söylemişti. Kıl kimin çıktı biliyor musun? Dananın çıktı yemekte. Yani mümkün değil kıl düşmesi bizden. Aynı zamanda restoranımızın adı Köseoğulları. Nasıl bizden yemeğe kıl düşsün? Adama pide veriyorsun, son bir parçasında kıl çıktı değiştir diyor. Son bir parçada. Ne şimdi bu? Son parçaya kadar kıllı yemeği mi seviyordun sen? Hesabı ödemeyeceğim diye bahaneler falan filan.
Bir kere babam ağzıma kesin sıçtı.
Kanka ne oldu? Kötü mü geçti sınav?
Oysa herkes sıçar vizelerde. Kimi her gün çalışır olmaz. Kimi son geceye bırakır. Ama kimse sıçtı diye ölmez yeğen.
Yani kötü mü geçti?
Yani şöyle söyleyeyim sana, 10 falan gelirse finalden 90 alsa geçiyorsun.
Hiç de öyle bir şey olmadı. Tamamen yanlış hatırlıyorsun.
Ya bırak Allah aşkına.
Çocuğu sen kendin getirdin oraya. Hayır hayır, o çocuk kendi gelmişti. Hem sen bir erkeksin yani. <laughs> Allah Allah, erkeklikle ne alakası var bunun ya? Olayları bir kadın kadar iyi hatırlayamazsın. Bunu bilim söylüyor. Ama bir şey söyleyeyim, senin bilime de saygın yoktur. İsviçreli bilim adamları kim ki senin gözünde tabii yani öyle şeyler var.
Hayret bir şey ya, ben böyle bir şey görmedim ya. Tabii tabii sen bilim adamısın, ben şimdi sana bir şey demeyeyim ha.
Bir tanem, hayatım, bak ben bu araştırmaya 20 yılımı verdim. Ve bilimsel veriler bana erkek ve kadının eşit hafıza gücünün olduğunu söylüyor. Ben anlatamıyor muyum sana ya?
Ha, haklısın. Doğum günümü unutan sen, yıl dönümümüzü unutan sen ama eşit hatırlıyor kadınlarla erkekler. Haklısın tabii.
Bilimimi inkar edeceksin kadın.
Oldu canım, mahkemede de bilimsel verileri sunarsın. Ben boşanmak istiyorum, sen ne yapamayacağım.
Tamam, unut gitsin unut. Kadınların hafızaları erkeklerden güçlüdür. Oldu mu gönlün?
Hayır zaten öyle de daha güçlü yazabilir.
Osman? Osman? Osman ne oldu? Allah Allah. Osman ne oldu ya? Osman. İyi misin Osman? Osman?
Gel buraya gel. Orospu çocuğu ne yapıyorsun?
Oğlum iyi misin diye baktım Osman.
İyi misin diye baktın değil mi? Ha?
Ya şaka mı yaptın oğlum? Ben de sana şaka yaptım lan.
Ha? Beni?
Osman nasıl konuşuyorsun oğlum? Şaka yaptım ben sana ya böyle.
Ver onları.
Böyle durumda ne yaparsın diye de.
Al bunu eline.
Bu.
Bunu sok bir yerine. Ha? Gel buraya gel gel.
Oğlum şaka yaptım ben sana lan, salak salak konuş.
Efendim? Vallahi bende de not yok ki kardeşim ya. İpin ucunu bu sene çok fena kaçırdım sorma ya. Okul mokul hepsi yalan oldu vallahi. Karı kız ayaklarım falan başladı işte anlarsın ya. Efendim kardeşim? Sorma not yok bu sene kardeşim ya. Aynen. Pis öğrenci oldum bu sene. Gece alemler akmacalar. Barlar, publar, hoplamalar, zıplamalar falan. Hatta şu an klaba gidiyorum kardeşim. Bak belki sesini alamam tamam mı? Bak belki. Bak sesini bak. Alo. Bak gelmiyorsun. Ben seni ararım. Ben seni ararım tamam hadi. Efendim Rukiye'cim. Not yok ya Rukiye. Her ders ön sırada ne mi yazıyordum? He, halı saha kadrosu oluşturuyordum. He? Ya sorma bu sene ipin ucunu kaçırdık ya. Alo kardeşim not mot yok. Kötü yola düştüm ben. Okulu falan boşladım. Not yok. Hap var hap. Hap var, sigara var, eks var, roj var. Sana ne lazım? Evet idolüm de Pablo Escobar. Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. Plata o plomo.
Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle. Canım acısın boş ver bu benim için bize. Fantazi dünyam rengarenk bu daha hiçbir şey. Korkma benden sal kendini bebeğim dedim anla vur bana. Vur bana, vur bana, gel bana, gel gel bana. Korkma benden sal kendini bebeğim dedim anla vur bana. Vur bana, vur vur bana, gel bana, gel gel bana. Korkma benden sal kendini bebeğim dedim anla vur bana.
Hocam bir bakar mısın?
Baktım kardeşim.
Ya bizim bir kokteyl vardı da gelmedi hala.
Hangisi, kaç numaradasınız siz?
3.
Cafederoso Palermo'da Italiano. Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Sen nerelisin?
İzmir abi.
Demin oradan geçerken ben uyandım senin İzmirli olduğunu. Güzel kardeşim yapma. Bim'den alıyoruz, içine nane yaprağı buz atıyoruz, oluyor sana 60 lira. İki tane içseniz 120 lira. Kurban olayım. Ben sana bir çay... Bunlar benim sigortamı yatırmadı şerefsizler. Ayrılacağım yakında. Sen geç oraya otur. Ben sana bir çay yollayayım, o da benden olsun. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Ben olsam çay içmeden de kalkarım. Menü daha gelmedi ya. Şu senin kız arkadaşın köşedeki.
Evet.
Bak karşıdaki kamiller onu kesiyorlar, uyandırayım ben seni.
Yapma abi.
Ben seni arayacağım. 4 numaranın suflesini çekin. Haberleşiriz babacığım. Görüşürüz. İyi ki geldin, ayağına.
Sami Baba, yardımına ihtiyacım var.
Evlat, tohum gizlendikçe yaşarır. Kimin kimi yiyeceğine suyun akışı karar verir evlat.
Tez raftar olanın payı ne damen dolaşır. Atma şakla muhabbat küstürürsün, silme cangırıyla yüzün. O olmamış orada, o olmamış, evet. Ya evlat mutlu değilsen koy tekneye gitsin işte ya, Allah Allah, adam uğraştırma git ya.
Arkadaşlar merhaba, çalıştınız değil mi sınava? Bütün gece çalıştım, hiç yatmadım, uyumadım. Aa gelecek mi? Aa alacağız İnşallah hepimiz. Hadi kolay gelsin. Sözüm abi, Biko, ne yapıyorsun? Sınav var lan.
Ne yapıyorsun sen ya?
Viatori'ye bakıyorum. Yeni uygulama, haberin yok galiba. Baksanıza sevgilileriniz indirmiş mi?
Sen bak bakalım seninki indirmiş mi?
Hakan! İnanmıyorum, indirmiş. Benim haberim yoktu. Ben şimdi gösteririm sana gününü. Alo.
Ulan şu maymunlardan bir tane alayım var ya, bizim Hacca maymunuyla iyi anlaşır ha.
Bu nasıl Maraş, bu nasıl Maraş? Ah kızıl kan içinde can virem kardeş. Ay, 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 ay.
Ne yapıyorsun? Daha demin maymunlardan bahsediyordum. Aynı senin gibi. Aynı, aynı.
Kanka Temel uçağa biniyor, tamam mı? Sağına soluna bakıyor. Fransız yok, Japon yok, Alman yok, hiçbiri yok. Diyor ki benim bu uçakta ne işim var, iniyorum diyor. Kime? Bütün fıkra beraberler ya, bütün fıkralarda. Diyor ki bunlar yok, yanlış uçağa mı bindim diyor. <laughs> Komik ki. Düşünsene oğlum.
Bir dakika.
Osman!
Efendim baba.
Vizelerden sıfır almışım, bu ne demek oluyor? Ha?
Sıfır. Yani güzel bir soru. Sıfır güzel bir sayıdır. Rakamların başında gelir. 0, 1, 2, 3 diye. Sıfır etkisiz bir elemandır. Bir dediğini iki etmez. Çok güzel bir elemandır. Ki sıfırın kullanıldığı birçok alan var. Coca-Cola Zero mesela.
Sıfır. Yani sıfır şeker demek. Koskoca markanın yüzü. Sıfır. Şimdi sen baba kaç para maaş alıyor? 5000 değil mi? Şimdi yanındaki 3 sıfır olmadan kaç lira alırsın? 5 lira alırsın değil mi? İşte sıfırın önemi burada vurgulanıyor diyor şair. Sıfırda. Asal mıdır? Sıfırın asallığı var mıdır? Olanı var mıdır? Olmayanı yok mudur? Ne yaparlar? Ben bu dünyadan değilim baba. Ben senin oğlun da değilim. Ben topraktan geldim baba. Ben toprağa gidiyorum. Görüşürüz.
Eniştesi mi ne hastaymış gelmiyormuş ya gelmez. Zaten çıkacağım abi milletin yerine bedavaya çalışıyoruz ya.
Hocam iyi günler, kolay gelsin.
İyi günler, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya şu ikinci kattaki neyli acaba?
Şunlar elmalı. Yani ikinci katta en baştakini soruyorsanız elmalı onlar.
Evet. Elmaları yeşil elma mı kırmızı elma mı?
Normal elma yani ben açıkçası bilmiyorum yani yeşil mi kırmızı mı ama çok lezzetli. İsterseniz buyurun oturun ben menü vereyim oradan bakın daha rahat bakarsınız.
Yok hani ben böyle görerek seçmek daha iyi oluyor ya.
Tamam görerek seçelim o zaman.
Peki bu ikinci katın en solundaki neyli?
O da havuçlu.
Havuç.
Normal havuç. Normal böyle bildiğimiz turuncu renk vardır. Uzun havuçlar. Onları Allah yaratmış işte biz de içine koyuyoruz. Çok lezzetli.
Anladım, anladım.
Buyurun oturun ben menü göndereceğim size.
Peki şu top top olan var bir tane orada.
O top top olanlara gelin tezgahın arkasında buyurun beraber bakalım. Lezzet toplarından ben size göstereyim. Çok güzel toplarımız var.
Anladım. Yok teşekkür ederim. Ben o zaman şurada oturayım bir menü alayım ben. Çok sağ olun.
Tabii tabii oraya oturun siz. Bana menü versene bir tane yani.
Evet arkadaşlar, bugün sınav günü. Çalıştık mı? Çalışmadık. Bütün gece ne yaptık? Batak attık. Sabah erken kalkar bakarız dedik. Bakmadık. Kardeşlerim, geriye tek bir şey kaldı. Kollarımızı semaya açıp Rabbimize dua ediyoruz. Allah'ım bildiğimizi yaptır.
Bildiğimizi yaptır.
Bilmediğimizi attır.
Bilmediğimizi attır.
Attığımızı tuttur.
Attığımızı tuttur.
Amin.
Amin.
Haydi arkadaşlar, gazamız mübarek olsun. Buzu alıyorum. Mini mini bir kuş olmuştu. Pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye cik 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 ötsün diye kulüplere can. Oğlum dişim sızladı.
Anne bütün arkadaşlarım gidiyor. Ne olursun gideyim.
Hayır kızım.
Anne herkes gidiyor. Bir tek sen misin anne? Herkesin kızı gidiyor. Ne olacak bir kere gitsem?
Ben herkes miyim? Sen herkes misin? Gidemezsin.
Anne ne olur gideceğim artık. Annem değilsin.
Hayır.
Gideceğim artık ya. Bana ne gideceğim lütfen gideceğim ya.
İyi hadi hadi. Hadi git bakalım. Hadi.
Ay annem bir tanesin sen anneciğim benim.
İyi bakalım.
Beyler bütün gece bununla uğraştım. Artık bir şekilde çekeceğiz. Hiç çalışmadım ama gördüğünüz gibi tam bir şaheser çıkardım. Birazcık abarttım farkındayım ama bir şekilde çekeceğiz ya. Bir şekilde etimden sütümden faydalanacaksınız arkadaşlar. Bütün gece bununla uğraştım ya. Şuraya bak. Sultanahmet'teki dikilitaş gibi oldum. Orhun kitabeleri gibi oldum ya. Allah rahatlık versin.
Ne oluyor lan Osman?
Ya yemek yedim de kanki.
Afiyet olsun kardeşim, ne yedin?
Et.
Onu öyle etti iş.
Nusret'ten yedim, yer misin?
Lan sen o krediyi o yüzden mi çektin?
3 milyarcık.
Allah belanı versin Osman.
Abilerinle mahallede oturuyoruz.
Abi.
E söyle oğlum, illa bir şey mi olması lazım? Bu Osman hoş geldin. Ne yapıyorsun Osman? Hoş bulduk.
Ya etleri biraz pıra çıkardım da.
Ha iyi yapmışsın Osman. Ah lan! Ne oluyor oğlum?
Ah kakam geldi.
Tuvalete git o zaman.
Hayır.
Nasıl hayır ya?
Sıçamam.
Sular mı kesik?
Hayır.
Lan ne oluyor oğlum, peçete mi yok?
Hayır, daha kredim taksidi bitmedi.
Lan salak salak konuşma, hadi yürü.
Hayır, o kadar Nusret yedim, sıçamam.
Lan yedin de tamam, ne olmuş şimdi?
Hayır bak, bak bokumu yerim yine sıçmam.
Çekmeseydin o zaman. Ne yapıyorsun?
Hayır al sıçtım, bırak tamam, bırak bırak bırak. Vallahi bırak. Gitti 3 milyar vallahi.
Lan hadi aşağı in aşağı.
Ne anlayacağını öyle kardeşim. Ba Osman buraya gel Osman, o elindekini Osman.
Evet.
Ne yapıyorsun Osman onunla?
Satmaya gidiyor.
Satmaya mı? Allah belanı versin Osman, burnumun direği kırıldı.